Kimmiş sevgili Sema Demir?
Genç yapımcısı diyoruz. Murat Ünaloğlu.
Murat Ünaloğlu beyefendi sahneye geliyor efendim. Hoş geldiniz, merhabalar, buyurun.
Öncelikle burada olduğum için gerçekten çok mutluyum. İlk defa böyle büyük güzel bir organizasyona katılıyorum. Mag Yapım olarak vizyonumuz ve misyonumuz doğrultusunda tabii ki farkındalık yaratıp güzel projelere imza atmak hedefimiz. İnşallah güzel projelerle yine izleyicilerimizin karşısında olacağız. Ben bu güzel organizasyonu düzenleyen başta Şehmuz Bey ve Ferit Bey olmak üzere tüm emeği geçen bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sizlerle olmak burada benim için çok büyük bir mutluluktu. Herkese iyi eğlenceler diliyorum. Çok sağ olun.
Ödülünü vermek üzere Ayçin Toyun'u davet etmek istiyoruz biz buraya.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bu beyaz güzelliği.
Evet. Ayşe Hanım hem ödül takdim edecek. Evet. Beyefendinin ödülünü takdim edecek. Sizin aranızda da güzel güçlü bir bağ var aynı zamanda. Belki o konuyla ilgili bir konuşma yapmak istersiniz. Ayçin Hanım aynı zamanda da yılın en güçlü, en başarılı kadın oyuncusu unvanını da kazanmış vaziyette. Ödülünü takdim edelim, sahneye gelsin ve Murat Ünaloğlu'nun elinden alacak hanımefendi ödülünü. Buyursunlar efendim.
Öncelikle bu e, güzel geceyi organize eden e, Ferit Bey'e ve Şehmus Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum. Daha sonra e, benim manevi kardeşim gibi sevdiğim Murat Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum. Ben ona çok güvendim e, ve gerçekten eminim ki çok daha büyük başarıları, çok daha büyük güzel işlere imza atacak. Ben onun hep yanındayım. E, bu ödüle beni layık bulduğunuz için çok teşekkür ederim. Ben şu an kanserle mücadele ediyorum. Ama inanıyorum bu ödül beni daha da motive etti. Ve çok mutlu oldum.
İnşallah.
Yani mutluluktan şu an ağlayacağım. Bir şey daha söylemek istiyorum.
Ağlama ağlarım bak sakın. Ve çok kötü ağlıyorum, ben sana söyleyeyim. Japon bebekleri gibi oluyorum. Sakın.
Bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, ben kanser olduğumda sevgili nişanlıma dedim ki beni bırakabilirsin çünkü bu zor bir süreç. Ama o benim en zor anlarımda beni bırakmadı ve benimle beraber oldu. Onu da buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Ne olursa olsun kansere inat hep güleceğim. Benim yanımda olduğunuz için, dualarınızı esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu ödülü tüm kanserle mücadele eden arkadaşlarım ve sevenlerim için alıyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Seneye gelmiş bir şekilde var mısın burada olmaya?
Efendim?
Gelmiş bir şekilde seneye burada olmaya var mısın?
Ben söz veriyorum, siz? <laughs>
Alkışlarla uğurluyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Profesyonel inananlara gelelim.
Alkışlarla uğurluyoruz. Teşekkür plaketimiz de var. Evet. Biz teşekkür ediyoruz.